Evet sayın Veledül Boş izleyicileri, bugün bakınız, bugün çok inanılmaz bir içerikle karşı karşıyayız. Gerçekten bu içeriği hiçbir yerde görmemiş olabilirsiniz. Yani neyse, çok uzatmayacağım, direkt konuya geçeyim. Bugün size Chess Rush adında bir oyunu anlatmak istiyorum. Şöyle ki bu oyun çok fazla kişinin bilmediğini öğrendim. Bilselerdi ne olurdu? Hiçbir şey olmazdı. Aslında çok da içeriğim bitti. <laughs> İçeriğim mi vardı diye sorsan oradan ey izleyici. <clears throat> Neyse. Sevdiğim bir oyun. Hoşuma gidiyor yani. O yüzden başlayalım. Şimdi bu oyunun asıl amacı şu anda görmüş olduğunuz gibi ben yukarıda sağ üstte görünen mor elmaslarımla bir takım karakterler alıyorum. Belki aranızda TFT'yi bilen vardır. Ona benzeyen bir oyun ama belki bilmeyen vardır. Yine de anlatacağım. Zaten videonun amacı bu. Her neyse. <clears throat> Bu karakterlerden aynı karakterden mesela 3 tane aldığımızda 2 seviye oluyor. 3 tane 2 seviye yaparsak da 3 seviye oluyor. Evet. <laughs> Bir takım matematik işlemleri. Neyse. <clears throat> Ve bu karakterlerin kendi arasında oluşturduğu bazı özellikler var. Mesela ben şu an savaşçı yaptım. O turuncu ile gördüğünüz sol üst tarafta turuncuyla görmüş olduğunuz bir kılıç resmi var. Bu savaşçı anlamına geliyor ve bunun da işte kurduğunuz takıma kazandırdığı bir sürü özellik var. Onun yanında hemen böyle kum saati mi desem, daha çok şeye benziyor. El fenerine. Yok, el feneri değil. Neydi lan onun adı? Şey feneri. <laughs> Evet, unuttum. Neyse işte o yeşil olan şey zombi özelliğini açmış olduğumu gösteriyor. <clears throat> Onun da aynı şekilde diğerinden farklı olarak takıma kazandırdığı birçok özellik var. Yani takıma kazandırdığı şeyleri çok fazla anlatmak istemiyorum. Çünkü üstüne gelip bastığınızda zaten onu kendiniz okuyabilirsiniz. Eğer oynayacaksanız. Oynamayacaksanız zaten niye bu videoyu izliyorsunuz? Ben onu anlamadım. Neyse, geçiyorum. Evet, şu an bir takım kurmaya çalışıyorum. Hedefim olabildiğince 2 veya 3 seviye yapabilmek ve bunu yaparken de güçlü ve işime yarayacak özellikleri açabilmek. Sol üst tarafta görmüş olduğunuz gibi. Bu oyunda birçok özellik güzel ama benim favori özelliklerimden birkaç tanesi Şu 3. sırada görmüş olduğunuz bir ok var ya, avcı özelliği. Avcı çok hoşuma gidiyor. Yapması da bazen zor bazen kolay. Birazcık da şans oyunu bu. Mesela az önce almış olduğum sarı helikopter gibi dönen robot arkadaşımız avcı grubundan. Aynı zamanda mekanik. Bu arada her karakterin iki özelliği, bazı karakterin üç özelliği var. Birisi işte ırkını, diğeri de <clears throat> mensubu olduğu sınıfı gösteriyor. Mesela deniz kızı ne diyor? Okyanuslu suikastçı gibi. Evet, bu arada 7. tura kadar gelmişiz. <clears throat> Ben şu an bu zombi özelliğinden 4 kişi toplamaya çalışıyorum. Şu an 3 kişi topladım. Şu baltalı gri bir abimiz var. O da zombiden. Bir tane de aynen. Şu an mesela üçledik. 3 gözüküyor. Aynı zamanda bir de savaşçı özelliğini açabilmişiz. Olabildiğince burada <clears throat> elde edebileceğiniz karakterleri seçin. Yani bir karakterden bir tane geliyorsa ve gelmemeye devam ediyorsa, sadece elinizde bir tane bulunuyorsa ben genellikle satmayı tercih ediyorum. Çünkü beni oyalamasın abi yani ben 2 seviye karakter istiyorum, anladın mı? O yüzden bu şekilde devam ediyorum. Mesela bundan gelmedi abi, sattım. Yapacak bir şey yok. Mecbur hayatımıza devam edeceğiz. Bu arada oyuna uzun zamandır girmiyorum. Bayağı 1,5 sene falan oldu. Bayağı özellik gelmiş. Şu yeraltı dünyasının kralı mesela Olympuslu diyor. Onu bir alalım. Aynı zamanda da avcı. Avcı severim, güçlü oluyorlar. Ve aynı zamanda da zombi. <laughs> Yani. Wow. Neyse. Olimposlular yeni gelmiş. Güzel karakterler var. Benim en beğendiğim iki karakter. Onlar tabii 5 elmas. Bu arada elmaslara göre de karakterlerin tabii ki de güç seviyesi artıyor. En beğendiğim Olimpuslulardan bahsediyordum. Bir Zeus'a benzeyen bir abimiz var. O da böyle savaşçı Olimpuslu. Bir tane de Melek Komutan vardı. Adını tam hatırlamıyorum. O da güzel bir karakter. Sevdim yani. Olimpuslular genel olarak güçlü. O yüzden onları kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, sağ tarafa baktığınızda rakipleriniz var. Şu an mesela Ben birinciyim ve 100 canım var. Çok benim şeyimin olduğu, o adamın yazdığı küçük kutunun hemen altında canlarınız yazıyor. Bu arada az önce kutuyu açtım. Kutuda bir şey vardı. Boss savaşlarına geldiğinizde kutudan size bazı materyaller veriyor ve onları kendi karakterlerinize uygun gördüğünüz karaktere daha doğrusu takabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel bir özellik. Çünkü bazı materyaller işte yeniden diriltme ya da ne bileyim bazı özellikler kazandırma verebiliyor. Bazı özellikler kazandırmadan kastım, mesela karakteriniz savaşçı yaratıktır. Aynı turuncu kaplanımsı şey gibi. Ama siz bu materyali <laughs> konuşamıyorum. Bu materyali onun üzerine taktığınızda mesela suikastçı özelliği de verebilirsiniz eğer materyal bunu destekliyorsa gibi. Her neyse, <laughs> çok uzatmaya gerek yok. Şu an bu arada efsane oynuyoruz. Ya da benim rakiplerim çok acemi. Hiçbir fikrim yok. Çünkü genelde bu kadar kolay kazanmam. Bir de bu oyunun şu an ben klasik maçtayım. Turbo maçı var. Turbo maçını daha çok öneririm. Çünkü çok uzun sürmüyor bunun kadar en azından. Bu bayağı hani yarım saat 45 dakika, yani rakiplerinize göre değişiyor oyunun süresi. Turbo yani en fazla maksimum 30 dakika sürer. Çok şey yani hararetli rakipleriniz yoksa daha da kısa sürebilir. <clears throat> Şu an 9. galibiyet serimize imza atmış bulunmaktayız. Tebrik ederim. Bu arada savaş kısımlarını geçiyorum. Çünkü sıkabilir. Ya dediğim gibi oyunu tanıtmak amacım şu an. Şu an 2 tane iblis aldım. Aşağıda görebiliyorsunuz kırmızı olanlar. İblisler de yine kendi aralarında özellik oluşturabiliyor. Ve şu an dörtlü zombiyi tamamladık. Vallahi hangi özellikleri daha kolay yapabiliyorsanız, yani hangisi daha iyi denk geliyorsa onları yapmaya çalışın. Ve aynı zamanda da dediğim gibi 2 seviyeye 3 seviyeye çıkarmaya bakın. Çünkü bazen bazı özellikleri açmasanız bile seviye çok sizi öne atabilir. Çünkü karakterleriniz güçlü oluyor. Onun haricinde de devam ki ediyoruz. <clears throat> Bu arada avcı olarak 2 kişi var. Bir kişi de şu an base'te bekliyor. Bu ahtapot ablamız. Evet, isimlerini hala bilmiyorum. <laughs> Ya, unutuyorum ya, hepsini ezberleyemiyorum. Çok fazla karakter ismi var. Şöyle bir sıralama yaptık.
Bu arada sol en alt köşede sizin koyabileceğiniz karakter sayısı var. Bu eğer yeterli elmasınız varsa bu artabiliyor. 5 elmas vererek birer ikişer arttırabiliyorsunuz. Yok. 5 elmas vererek kaç arttırıyordunuz lan? 5 mi arttırıyordunuz? Birazdan görürüz. Şu an biriktiriyorum da elmasları. Evet, yine bir <clears throat> boss kapışması. Aynen 5 artıyormuş. Tamam. Şu an 8 karakter koyabiliyorum mesela. Şu an avcıyı fullledik. Aslında fulllemedik de daha 6 tane avcı şeyi yapabiliyoruz. Ama kapasitem buna yetmez tabii. <clears throat> Bir de bir özelliği 6'ya 8'e falan çıkardığınızda çok çok güçlü oluyor. Bir özelliğin üstüne gitmeyi deneyebilirsiniz. O da bir seçenek. Ama dediğim gibi bazen işte karakterler çıkmıyor. Bunun sonucunda ben satmayı tercih ediyorum. Hani beklemiyorum. Çünkü rakiplerim de beni beklemiyor aga. Birazdan suikastçı özelliğini açabileceğim. Eğer doğru şey gelirse, doğru karakter. Suikastçı özelliğinin şöyle bir avantajı var. İlk rakibinizle karşılaştığınızda böyle bir 5-6 saniye görünmez olabiliyorlar ve darbe yemiyorlar. Ve rakiplerinin arkasına geçip hani oradan saldırabiliyorlar. Şu an iki suikastçımızdan bir tanesi Morlu abla. Aynen, ısırgan. Elf zombi suikastçı. Bu ablada bütün aradığınız özellikler var. Evet, abla 3 tane özellik taşıyor. İki suikastçıyı tamamladık zaten. Bir tanesi en sağda olan robotumsu, o kılıç tutan. Diğeri de bu abla. Az önce de okyanusta ablamızı aldık. Şu an yer açtım ve onu koydum. Şu an suikastçı ve okyanuslu özelliğini açtık. Okyanuslu özelliği çok da önemli değil ama suikastçı önemliydi bizim için. Evet, şu an bitirdik. Biz bu oyunun en iyisiyiz. Yani muhteşem oynuyoruz şu an. Şu an ısırgan abladan o kadar çok geliyor ki yer yok. <laughs> Alamıyorum. Sonraki turlarda artık yani.
Evet, 15. galibiyet serisi yazdı az önce ekranda. <laughs> Çıldırıyorum şu an. Olimposlu arkadaşı almayacağım. Çünkü şu an gereksiz gördüm. Şu an iyiyiz. Sadece şu bizim okçu zombi şeyimiz var ya hani. Altta ondan <clears throat> depoluyorum birazcık. Onu 3 seviye yapmaya çalışacağım. O da güçlü bir karakter. Öyle. Evet, yine buz saçağı diye bir materyal çıktı. Onu da artık uygun bir karaktere şey yaparız. Evet, çok şanslıyız bugün. 2 seviye yaptık Okyanuslu ablamızı. Bu arada şu an yer değiştiriyorum ya da şey yapıyorum yani karakterlerin yerini belirliyorum. Bu da çok önemli bir etken. Sadece şey değil yani. <clears throat> Gerçekten yerleri de ayarlamak, düzgün bir nasıl denir? Ordu düzenlemesi mi yapmak? <laughs> Bilmiyorum tam doğru tabirini ama gerçekten önemi var. Evet, şu an 22. turdayız. Dediğim gibi çok uzun sürüyor. Hop, ahtapot ablayı yükselttik. Bu nihai silah Joy ya da her neyse bilmiyorum. Mekanik afsuncu. Afsun. <laughs> Bayağı iyi. Zaten 5 elmas veriyoruz alabilmek için. En güçlü karakterlerden biri diyebilirim. Karakterlerin birçoğu özel güce sahip. Yani manaları dolduğu zaman bu gücü kullanabiliyorlar. Ama bazılarınki pasif. Çok böyle şey değil yani manaya ihtiyaç yok. Sadece olasılık olarak kullanma ihtimalleri var. Bu nihai silah Joey'nin gücü de manayı dolduruyor. Belirli bir bölgeye böyle atom bombası gibi bir şey atıyor. Bayağı iyi. Çok can götürüyor. Ama çok yavaş. Dezavantajı o. Şu an yerim kalmadı ve elf suikastçı Lezi'yi görüyorum. Çok güçlü <laughs> yine. Bayağı iyi. Bunu satıp onu almayı düşünüyorum. Çünkü zaten suikastçı şeyini açmıştık.
O yüzden işimize yarar. Gördüğünüz gibi görünmez olup gittiler. <clears throat> Bu suikastçı Lezi dediğimizde kendine kalkan yapıyor. Ve kalkanı da bayağı iyi. Güçlü yani. O açıdan güzel. Evet, şu an bir 10. seviye olalım. Onu da bir yerleştirdik mi? Biz şu an yenilmeziz. Biz bu maçın en iyisiyiz. Yani full canlı oynuyorum. Benden bir düşük arkadaşım 35'e inmiş. Yani arada o kadar fark var. Daha nasıl iyi oynadığımı anlatmayacağım. <laughs> Sadece izleyin. Evet, o kadar çok ısırgan kaçırdım ki <laughs> hala göndermeye devam ediyor. Bilmiyorum bunlar neye göre gönderiliyor ya da neye göre az çıkıyor, çok çıkıyor. Hiçbir fikrim yok. Yani araştırmayı da düşünmüyorum. <laughs> Böyle şansa göre oynayacağım. Belki gerçekten de bir şeyi vardır yani bir triği vardır. Hiçbir fikrim yok. Belki siz bulursunuz. Ve yorumlar kısmına bunu lütfen bulursanız yazmayı unutmayın. <laughs> Bu arada yenile tuşundan da gördüğünüz gibi <clears throat> eğer beğendiğiniz bir karakter yoksa ve elmasınız varsa yenileyip geçebiliyorsunuz. Evet, birkaç alım satım yapıyorum şu an. Yani daha ne yapacaksam artık. <laughs> Full canlı oynuyorum ama hala bir şeyler satın almaya çalışıyorum. İşte. Gözümüz doymuyor. Aha, Zeus dediğim buydu. Bayağı güçlü. Ama şu an ihtiyacım yok. Almamayı düşünüyorum. Evet, bir tane Biyotik Ninja geldi. İsmi Biyotik Ninja'ymış. Güzel. Evet, şu an teke tek kalmışız. Yani easy. <laughs> Diyecek bir şey yok. Evet. Güzel maçtı. Yani %100'le bitirdik. Valla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hem bilgilendirme hem boş. Yani teşekkür ederim, buraya kadar geldiniz. Gelmişken belki de abone olursunuz. Bilemem yani.